Merhaba arkadaşlar. Ee, Tyler modelini ele alıyoruz biz. Bu Tyler modeline ait dört tane sorumuz var. Bunları sizin size sorarak fikrinizi almak istiyoruz.
Evet arkadaşlar, sizce Tyler modeli e, okulda hangi eğitim amaçına ulaşmak istiyor?
Zaten eğitim üzerinde olduğu gibi hani e, okulların eğitim üzerindeki amaçları öğrencileri eğitmek, onları topluma yararlı bir vatandaş haline getirmek ve bizim e, hayatta nasıl ayakta kalacağımızı öğretmek, öğretmeyi amaçla ve bunları nesilden nesile aktararak bizlerin, bizlerin öğretmenlerin yerini alacak kişileri yetiştirmektir. Bizim bölümle ilgili ise bilgisayar üzerine öğrencileri bilgilendirmek, internet güvenliği hakkında bilgi vermek, bilgisayar sağlığı hakkında güven, bilgi vermek. Yani bilgisayarı zararlarını anlatıp yararları hakkında nasıl kullanabiliriz bunları, toplumda nasıl yararlı bir şekilde kullanabiliriz, bunlar hakkında bilgi vermek lazımdır. E, ayrıca teknolojik gelişmelerden haberdar ederek onları, e, teknolojik gelişmeleri toplumda yararlı bir şekilde nasıl kullanabiliriz, bunları öğretmek lazım aslında. Bu şekilde bizim bölümle ilgili amaçlarımız bunlardır aslında.
Peki bu amaçlara ulaşmak için hangi eğitim faaliyetlerinden yararlanırsınız?
Öncelikle bu eğitim faaliyetlerinin öğrencilerin görsel, işitsel, hangi öğrenme stiline sahipse buna göre uygun olması gerekmektedir. Bu bunların daha doğrusu hepsini.
Tyler modelini inceliyoruz ve Tyler modeline ait birkaç soru var. Ee, bu konu hakkında sizin fikrinizi almak istiyoruz. Okul eğitim, e, okul hangi eğitim amaçlarına ulaşmak ister? Bu sizce nasıl yani nasıl yorumlayabiliriz?
Ne olabilir? Hangi eğitim amaçına ulaşmak ister? Ee, daha çok e, bilgi düzeyimizi arttırmaya çalışır. Ve mesela ben bir e, matematik öğretmenliği okuyorum. E, bizim amacımız e, öğrencilere matematiği sevdirmek ve bunun için de e, birçok faaliyetleri, e, ne diyeyim, nasıl diyeyim, e, faaliyetlerde bulun- bulunuyoruz. Şimdi daha ikinci sınıfız ama e, daha ileriki sınıflarda e, bunlar daha çok belli olacak tabii ki. E, bizim amacımız e, daha çok matematiği sevdirmek. Matematiğin e, bilgi düzeyini arttırmak öğrencilerde.
Peki bu amaçlara ulaşmak için hani matematiği sevdirmek için ne tür etkinlikler, ne tür şeylerden yararlanırsınız?
Yani mesela oyunlar yapılabilir, farklı farklı oyunlar düzenlenebilir.
Evet.
E, materyaller düzenlenebilir. Mesela şu an biz de materyal tasarım dersi görüyoruz. Daha uygulamaya geçmedik ama birkaç hafta sonra e, bu matematik alanında birkaç e, tane, birkaç böyle materyaller düzenleyeceğiz. Yeni yapılan binamıza materyaller yap- yapacağız, düşüneceğiz. Yani bunları yapabiliriz. Oyun düzenleyebiliriz matematik sevdirmek için.
Evet. Ee, peki bu hedeflere ulaş, ulaşılmadığı nasıl belirlenebilir?
Ulaşmadığı, e, şöyle olabilir.
Yani
Hani e, derste nasıl diyeyim? Eğitim derslerimizde de görmüştük bunu biz zaten. E, hani öğrencilere bir anda bir soru yöneltebiliriz. Onun bilgi düzeyini ölçmek için bir anda.
evet.
Mesela e, o soruyu sorduk. E, Onun doğru veya yanlış olduğunu, hani dönüp düzeltme, eğitimden biliyoruz, dönüp düzeltme olarak doğru veya yanlış olduğunu e, o an sö- söyleriz. Sonra o arkadaş oturur, birkaç dakika sonra yine aynı aynı şekilde bir anda soru sorabiliriz. Yani e, sorunun sorulacağı e, saatin yani şeyi belli olmayacak. Yani bir anda sorulacak ki çocuk o an hemen aklına gelen bir bilgiyi e, o an söyleyebilecek. Eğer söyleyemiyorsa zaten demek ki onu sevdirememişiz veya öğretememişiz dersi.
Tamam. Tyler modelinin dört sorusu var. Bunları sana yöneltmemiz gerekiyor.
Sence Tyler modeline göre okul hangi e, eğitim amaçlarına ulaşmak ister?
Eğitim amaçları. Öncelikle şimdi eğitim neydi? E, bireyde istendik, kalıcı yönde davranış değişikliği değil miydi?
Evet.
Şimdi bunu bu buradan bu tanımdan çıkarsak e, öğrencilerin hazır bulunuş düzeylerine göre, yetenekleri ve ilgilerine göre, tabii bunu okul, her okulumuzda yapamadığımız için dediğim gibi hazır bulunuşluk ve e, hazır bulunuş düzeylerine göre de bunu dikkate alarak öğrencinin ilgi ve odaklarına yönelerek ilgilerini belirleyip öğrencinin e, öğrenciye faydalı şeyler yapmak olabilir. Mesela e, her öğrencinin öğrenme yöntemi farklı olur. Kimi işitsel görebilir, işitsel öğrenebilir, kimisi görsel. E, işitsel öğrenen öğrenciye e, daha çok işitsel anlamda konular anlatılıp e, yararlı olabilir. Bu da öğrenciyi hem mutlu, motive eder ve e, derse isteği daha çok artar. Bu da kendi ilgi ve yetenekleri görmesini sağlar. Yani sadece bir birey olarak, öğrenci olarak düşünürsek öğrencinin ilgilerini e, dikkate alarak eğitimde e, daha üst düzey bireyler yetiştirmek olanaklıdır diye düşünüyorum.
Peki bu eğitim faaliyetleri için neler yapılabilir?
Öncelikle bu eğitim faaliyetleri için e, herhangi bir ünitenin bitti, konu anlatıldı. E, bu konunun anlaşılıp anlaşılmadığı için bir izleme testi yapılması gerekir. Daha detaylı öğrenip öğrenmenin gerçekleşip gerçekleşmediğini anlamak için de değerlendirme yapmamız gerekir. Değerlendirmenin sonunda da yine öğrenme gerçekleşmemişse, ben olsam, bir öğretmen olarak olsam herhangi bir uzman uzman biriyle uzman biriyle danışıp bir konferans düzenleyebilirim sınıf adına, bir ders saatini alacak şekilde öğrencilere daha faydalı olacağını düşünüyorum. Konferans olabilir, ne bileyim sosyal amaçlı faaliyetler olabilir. Atıyorum coğrafya dersinde sosyal amaçlı ne bileyim bir C D izletilebilir. Ya birçok örnek verilebilir ama daha çok işte öğrencinin ilgi ve odağına uyacak şekilde eğitim amaçlanmalıdır diye düşünüyorum bu konuda da.
Bu eğitsel faaliyetler e, etkili olarak nasıl düzenlenecektir?
Öncelikle görsel tasarım ilke ve ögelerine göre düzenlememiz şart. Bunu Recep hocamız da detaylı olarak anlattı. Onları dikkate alıp yapmamız gerekir. Yani öğretmen olarak ileride öğretmen olduğumuzda.
Soruyu tekrar bir okursam.
Bu eğitsel faaliyetler etkili olarak nasıl düzenlenecektir?
Ha, et- etkili kısmına gelince de tabii hani yak, öğrenme yaklaşımları vardı. Davranışçı, ondan sonra yaparak yaşayarak öğrenme. Öğretmen bunların farkında olacak ve buna göre e, bir kendine yaklaşım seçecek. Sınıfın bulunduğu düzeyi de belirleyip, misal davranışçı yaklaşım seçip e, ona onun ilkelerine uyarak öğrenmeyi gerçekleştirebilir. Ya da ne bileyim yaparak yaşayarak öğrenmek. Atıyorum fen bilgisi dersi. Laboratuvarda bir proje yapıp bunda yaparak yaşayarak öğrenmeyi sağlayabilir. Yani kısacası öğrenme kuramlarından faydalanması gerekir diye düşünüyorum.